Burası Çorum merkeze bağlı Üyük Köyü. Üyük Köyü küme evleri olarak adres geçiyor. iki üç yıl önce dağıtılan arsalara bu şekil yeni evler yapıldı. Ee, evlerin ruhsatlarını almalarına rağmen herhangi bir altyapı çalışması yok. Elektrik buraya kadar geliyor. Ee, karşıdaki evlerde, buradaki evlerinde daha doğru düzgün elektrik bağlantısı, yol, altyapı herhangi hiçbir çalışması yok. Gördüğümüz gibi tarla yolundan, e, ulaşım sağlıyoruz. Kışın çamur, bir sürü sıkıntı, bir türlü e, burayla ilgili bir çalışma başlatılmadı. Evler ruhsatını aldı. İlgili mimari projeleri, her şeyleri çizildi. Oturum izinleri, ev ruhsatları alındı ama e, altyapı çalışmalarında elektrikte herhangi bir çalışma yok. E, vatandaş da burada mağdur oluyor. Yani kendi evine gidip gelirken elektriksiz, altyapısız, yolsuz e, eve gidip gelmeye insanlar zorlanıyor. Yetkililerden yardım bekliyoruz.